Dans eden matadorlarıyla, barındırdığı yoğun duyguları vücut diliyle aktaran flamenko dansıyla, dünyanın birçok yerinde hayranı bulunan sangria ve şaraplarıyla, herkesin tatil hayalini kurduğu muhteşem Ibiza'sıyla ve daha pek çok rengiyle Avrupa'nın harikalar diyarından biri şüphesiz İspanya. Bütün bunlara biz futbol severlerin ekleyeceği bir etken daha var şüphesiz. Barcelona prenslerinin yetiştirildiği yer La Masia. Bir futbol incisinden hepinize tekrardan merhaba değerli futbol severler. Bugünkü videomuzda ibremizi Katalonya'ya çevirerek Barcelona'nın altyapısı La Masia'nın sistemine bakış atacağız. Barcelona'nın bu sezon çıkardığı müthiş oyunculara değineceğiz. Beğeni butonuna bastıysanız, kanalımıza da abone olduysanız arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkartın.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Her şeyden önce bu akademinin nasıl oluştuğuna değinmek gerekiyor. Türkçe karşılığı çiftlik olan La Masia, bundan yaklaşık 320 yıl kadar önce 1700'lü yılların başındayken Katalonya'da inşa edilen bir çiftliğin 1950'li yılların başında Nou Camp'ın temellerinin atıldığı yerdi. 1979 senesine gelindiğinde altyapı oyuncuları için bir tesise dönüştürüldü ve Barcelona dışından gelen futbolcular için konaklama merkezi olarak kullanıldı. La Masia'nın herkeste hayranlık uyandıran bir akademiye dönüşmesi ise 1988 yılında kulübün efsane oyuncularından Johan Cruyff'un Barcelona'nın başına geçmesiyle oluştu. Futbol severlerin büyük bir kısmının Pep Guardiola icadı olarak düşündüğü, rakibi uyuyarak boğan tiki-taka oyun sistemi aslında efsane Hollandalı'nın takımın başına geçmesiyle birlikte benimsendiğini belirtelim. İşte bu oyunu hem A takıma hem de alt yaş kategorilerine benimsetmesiyle birlikte genç takımlardan A takıma yükselen bir futbolcunun daha kolay adapte olmasına zemin hazırlanmış oldu ve akademiden gelen genç yetenekler zaten uzun süredir yaptıkları şeyi A takım seviyesinde de çocuk oyuncağı gibi göstermeye başladılar. Johan Cruyff ile gelen değişimle beraber La Masia Akademisi'nin ilk meyveleri Albert Ferrer ve ileride günümüz futbolunun en büyük mimarlarından biri olacak olan Guardiola'ydı. Daha sonrasında çıkan cevherleri zaten hepiniz biliyorsunuz. 2009 yılına gelindiğinde ise 11 milyon euroluk bütçe ayırarak Barcelona'nın tüm takımlarının kullandığı Joan Gamper Süper futbol şehri içerisine tam 6000 metrekarelik yeni bir tesis inşa edildi. Bu alanda neler mi bulunuyor? Hemen sayalım. Genç futbolcuların entelektüel ve sosyal gelişimlerini optimize etmek için tasarlanmış yeni tesisler, görsel işitsel odalar, spor salonları, havuz, masaj odası, ders odaları, dinlenme odası ve daha birçok imkan futbolcuların önüne serilmiş durumda. Bu denli bir yatırımı bir felsefeyle birleştirdiğinizde başarı zaten kaçınılmaz oluyor. Darısı bizim kulüplerimize de diyelim ve La Masia'nın felsefesinde neler var, neyi içeriyor gelin bir bakalım. La Masia'dan geçen bir oyuncu diğerlerinden farklı bir özelliğe sahip. Bu sadece çocukluğundan beri Barcelona formasıyla mücadele etmiş olmanın getirdiği bir artı, diyor Barça'nın eski oyuncusu ve teknik direktörü Pep Guardiola. Futbola gönül vermiş çocukların hem sportif başarıları hem de akademik başarıları için orada bulunan eğitimcilerle yakaladıkları aile sıcaklığı ortamı aynı zamanda burada yer alan gençlerin hem iyi birer sporcu hem de aidiyeti yüksek iyi bir insan olmalarına zemin hazırlıyor. Biraz önce de belirttiğimiz gibi temellerini Johan Cruyff'un attığı tiki-taka sistemini tüm alt yaş kategorilerinde oyuncularına benimseten La Masia, genç futbolcuları sadece sportif olarak değil daha birçok alanda eğiterek hayata hazırlıyor. Ekip içerisinde farklı alanlarda eğitim veren 17 öğretmen ve 5 psikolog barındıran bu akademi, La Masia sporcularına duygusal eğitim, akademik eğitim ve emeklilik rehberliği dahi veriyor. Akademiye kabul edilen genç yetenekler artık 16 yaşına bastıklarında ise basın toplantısı ve röportajlar için halk önünde konuşma, medya ile ilişkinin nasıl geliştirileceği, kişisel markalarının nasıl oluşturulabileceği hakkında da ekstra eğitimler alıyorlar. Barcelona'nın eski futbolcularından ve şimdinin altyapı sorumlularından olan Xavier Vilajoana yaptığı açıklamada kişisel gelişim genç çocuklarımız için profesyonel gelişim kadar önemlidir. Ayrıca genç bir sporcuyla gelecekte ne olacağını da bilmiyoruz. Belki bir sakatlık olur ya da bu oyunda istedikleri noktaya ulaşamazlar. Bu yüzden onları hayata hazırlamak bizim sorumluluğumuzdur açıklamasında bulunarak tam da bahsettiğimiz felsefeyi özetleyen müthiş bir demeç vermişti. La Masia'dan tarihe geçen olaylardan belki de en önemlisi Lionel Messi gibi bir oyuncunun çıkması oldu. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu mu yoksa değil mi tartışmaları her zaman var olacak olsa da Arjantinli yaşayan efsane ilk Ballon d'Or'u kazandığı dönemde İlk üçe giren isimler yine La Masia ürünü olan Xavi ve Iniesta olmuştu. O dönem Barça'nın ve İspanya milli takımının da bel kemiği olan bu ikili hem top teknikleri hem de karakterleriyle hangi akademiden çıktıklarını oldukça belli ediyorlardı. İspanya milli takımı demişken Güney Afrika'da düzenlenen 2010 Dünya Kupası'nda zafere ulaşan ekibin Hollanda ile oynanan final maçında tam 6 oyuncu La Masia çıkışlıydı ve kupayı getiren gol de La Masia çıkışlı Andres Iniesta'dan gelmişti. Almanya ile oynanan yarı final mücadelesinin ardından Joachim Löw'ün demeçleri de milli takıma Barça etkisini destekler nitelikteydi. Alman teknik adamın rakibimiz adeta Barcelona gibiydi.
Kendilerine son derece güvenerek oynuyorlar ve topu dolaştırma becerileri çok ustaca. Bunu her pasta görebilirsiniz açıklaması yapmış ve durumu gözler önüne sermişti. Takvimler bu kez de 25 Kasım 2012 tarihini gösteriyordu. Barcelona Levante deplasmanındayken 14. dakikada Dani Alves sakatlanmış ve onun yerine Martin Montoya oyuna dahil olmuştu. Bu değişikliğin ardından 11 oyuncunun tamamı da ilk kez La Masia Akademisi'nin ürünüydü. Zaten o zamanki ekip La Liga'yı da zirvede tamamlamıştı. Kazanılan şampiyonluklar, kırılan rekorlar Barça'yı artık durdurulamaz bir takım yapmışken bordo mavi formayı giymek altyapı oyuncularından sonra başka takımlarda üst düzey performans gösteren diğer yıldızların da rüyasıydı artık. Santos'tan transfer edilen Neymar, Liverpool'un gol makinesi Suarez gibi süperstarların da kadroya dahil olmasıyla makineye dönüşen Barça, bu dönemde daha transfer odaklı bir şekilde takımını kurmaya başlayınca La Masia'dan her ne kadar Sergi Roberto, Carles Aleñá gibi isimler çıksa da A takıma yükselerek damga vuran futbolcu sayısında azalma yaşanmaya başlamıştı. Xavi Simons, Dani Olmo gibi ileride futbola damga vurması beklenen isimlerin de başka takımların altyapılarına transfer olmalarıyla beraber bu durum kulüpte tedirginlik oluşturmaya başlamıştı. Çünkü Neymar ve Suarez hariç transfer edilen çoğu isimden yapılan milyonlarca yatırımın karşılığı bir türlü alınamıyordu. Bu dönemde transfer edilen Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, Arturo Vidal, Paulinho, Malcom, Antoine Griezmann, Arda Turan, Joao Felix ve daha birçok isim geldikleri kulüplerde gösterdikleri performansı Barça'da bir türlü yansıtamamış ve bir bir dökülmüşlerdi. Xavi, Iniesta, Neymar, Suarez gibi oyuncuların da ayrılıkları sonrası elde kalan son koz Lionel Messi'ydi ve efsane oyuncuya takımı sırtlaması açısından büyük görev düşüyordu. Yapılan harcamaların, oyuncu maliyetlerin karşılığını alamayan Barça ekonomik olarak da kıskaca girmiş, La Liga'da Real Madrid'in gölgesi altında kalmış, Şampiyonlar Ligi'nde ise eski şaşalı günlerinden giderek uzaklaşmıştı. Ekonomik sıkıntılar yüzünden La Masia'dan çıkan pırlantaları Lionel Messi ile de yollarını ayıran Barcelona için artık tek çıkış kapısı yeniden madenin La Masia'nın eline bakmak olmuştu. Başarısız geçen günlerin ardından o dönem altyapıdan A takıma yükselen Gavi ve Pedri diriliş ateşini yeniden yakan isimler olmuşlardı. Messi'nin vedasının ardından veliahtı olarak Ansu Fati gösterilse de genç oyuncu henüz istenen verime ulaşamamıştı. Takımın başına da yine aidiyeti yüksek, sembol bir isim getirmek isteyen Joan Laporte, Katar'da futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe soyunan ve takımı El Sadd'a oynattığı tiki-taka oyununu gelip ait olduğu yere, Barcelona'ya oynatması için Xavi Hernandez'i takımın başına getirdi. Genç teknik adamın takımına etkisi oldu, olmadı değil tabii ki. Ancak her maça favori çıkan eski Barcelona'dan hala bir eser yoktu sahada. Sıradan rakipler kolay geçiliyordu belki, ancak büyük rakiplere karşı eskiden oynanan boğucu, baş döndüren oyuna Xavi önderliğinde bir türlü evrilemiyordu. Xavi bu kulüp için aidiyeti sorgulanmayacak bir isimdi. Takımın başında bir İspanya Süper Kupası, bir de La Liga kazanma başarısı göstermişti. Ancak eski günleri tekrar yakalayabilmek için yine eski usullere dönmek gerekiyordu. Xavi, Barça'nın başına geçtiği günden bu yana Pedri ve Gavi'ye ek olarak Fermin Lopez, Lamine Yamal, Pau Cubarsí gibi yeni yıldız adaylarını da takıma dahil eden isim oldu. Ancak buradaki tüm oyunculara fazladan mı aile ortamı aşılandı bilinmez, istenen verim alınamıyordu. Böylelikle Xavi'nin Barcelona defteri şimdilik kapanmış oldu. Takımın başına aile babası kimliğinden ziyade bir komutan kişiliğine sahip Hansi Flick getirildi. Takımın çehresini birden değiştiren Alman teknik adam bunları Lewandowski, Ter Stegen, Rafinha gibi tecrübeli isimlerin yanında yine La Masia'dan getirilen yeteneklerle başardı. Ter Stegen'in sakatlığı sonrası kaleyi devralan isim akademi çıkışlı ve bir dönem kiralık olarak Galatasaray forması da giymiş Inaki Peña oldu. Genç file bekçisi hem ani refleksleri hem de oyun kurulumu becerisiyle artık üst düzey kalecilik mertebesine yavaş yavaş ulaşıyor. Savunmanın solunda yer alan tempolu gitgelleri ve süratiyle sol çizgiyi otobana çeviren Alex Balde yine La Masia ürünü bir isim. Henüz 17 yaşında olmasına rağmen yıllardır profesyonel oynuyormuşçasına oyunu okuyabilen, istediği yerden istediği arkadaşına uzun metrajlı paslar gönderebilen, soğukkanlı şekilde kademelere girebilen Pau Cubarsí, La Masia'nın belki de Puyol'u geçebilecek bir stoper olarak A takıma armağan oldu bu sezon. Geçtiğimiz sezon Gavi, Pedri, Fermin Lopez üçlüsünü sık sık izlemiştik. Üçü de teknik kapasitesi çok yüksek, tiki-taka oyununa uygun isimler. Ancak bu isimlere bu sezon yeni bir isim daha eklendi. Geriden oyun kurma becerisi, soğukkanlılıkla rakip takımın baskısını kırması, isabetli uzun toplarıyla Marc Casado. Lamine Yamal'dan artık bahsetmeyeceğiz. Çünkü hepimiz artık onu tanıdık ve birkaç yıl içinde dünyanın en üst düzey oyuncularından biri olacağına hiçbirimizin şüphesi yoktu. Tüm bu genç isimlerin yanına takıma bu sezon sakatlığını atlatarak yeniden dönen Gavi, kiralık gittiği Brighton'dan geri dönen Ansu Fati, geçtiğimiz sezon gösterdiği etkili performans ile yeniden Barça'nın yolunu tutan Dani Olmo'nun da eklenmesiyle ve deneyimli oyuncularla birlikte Barcelona artık Hansi Flick'in elinde eski korkutucu günlerine geri dönüyor gibi. Şu an hem La Liga'da lider, Şampiyonlar Ligi'nde yoluna dolu dizgin devam eden Barcelona'nın piyasaya geri dönüşünde dediğimiz gibi akademileri olan La Masia büyük bir etken oldu. Bakalım akademiden A takıma yükselen oyuncuların gelecekteki akıbeti ve Barça'nın akıbeti ne olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Videomuzu bu noktada sonlandırıyorum. Umarım keyifli, hoşunuza giden bir içerik olmuştur. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videodan memnun kalırsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.